Selamlar kardeşlerim, hoş geldiniz. Ben Kaya. Bugün yanımda Tolga Ahmet var. Zombik yani. Ne yapıyorsun kanka, iyi misin?
İyiyim kanki, sen ne yapıyorsun?
Ben deyim kankacığım. Bugün bizi nereye getirdin? Nasıl bir parkurdayız? Bunlar ne?
Kanki bugün seninle stres çarkının ağzına girme challenge yapıyoruz.
E, stres çarkının ağzına girme challenge. Hadi bakalım. Oradan da başka bir oyuna mı atacak bizi acaba?
Evet. Evet.
Oğlum bu çok zor. Yandan geçebiliyor muyuz? Değmeden.
Aha çok zormuş ya. Harbiden çok zormuş.
Ya <laughs> çok zormuş. Harbiden çok zormuş. Oğlum bu ne biçim bir parkur ya?
Aa top havuzu.
Top havuzu en sevdiğim kanka. A V M'lerde vardır ama biliyorsun artık koronavirüs nedeniyle A V M'lere de gidilmiyor.
Evet.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Bu video kaç like gelir onu da söyle bana.
on bin like gelir.
Evet arkadaşlar, hadi bakayım. on bin like istiyor sizden. Lütfen like butonunu patlatın. Oynamamızı istediğiniz Roblox oyunlarında yazmayı unutmayın. Hadi bakalım. Kanka trolleyemedim.
Trolleyemedim seni. Allah.
Beni trollemeye çalışacaktın ama ben biliyorsun ben parkur prosuyum.
Aşağı düştüm.
Oo, gel lan, bekliyorum seni. Hadi bakayım gel.
Üç günde aşağı düşüyor bu arada.
Ne? Anlamadım. üç günde aşağı mı düşüyor?
Evet.
Oo, bayağı bir aşağısı derin gözüküyor. Gene mi düştün? Ha, başkası düştü. Bu, bu, bu ne kanka?
Trolleyin o benim.
Ha, bu düz geçiş.
Öyle geçiyorsun işte.
Böyle geçiyorsun. Tamam, sıkıntı yok. Acaba bizi nasıl bir parkur atacak? Çok merak ediyorum abi burayı geçtikten sonra.
Hiçbir fikrim yok vallahi.
Aslında var ya, speedrun falan da oynayabilirdik ya kanka.
Oy. Speedrun?
Speedrun var ya, böyle hızlı koşu.
Aa, hatırladım hatırladım.
Çok efsane oluyor onlar, biliyor musun? Çok zevkli de. Abi bakalım nasıl bir parkuru atacak bizi.
Evet.
Çok merak ediyorum abi.
Hadi gel gidelim. Tut elimden.
Gel gel gel. Gel kankacığım, ver elini. Ver elini. Kız çekil.
Ola!
<laughs> Öla.
Hop. Aha.
Evet. Nereye geldik?
Gidelim.
Burası neresi ya?
Bilmiyorum ki nereye getirdin bizi?
Bilmiyorum ki kanka, bu, bu ne abi?
Ben de bilmiyorum.
Bunlara basınca aralara aa can gidiyor.
Aha. Canımız gidiyor. Zıplayarak gel, zıplayarak.
Oğlum biz nasıl bir parkura girdik kanka? Zıpla.
Valla gel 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 gel.
Oyunun isminde güya e, Baldi Obi yazıyordu. Çok değişik şeylere geldik. Aha.
Hadi her şey, şey var ama oyunda.
Vallahi Baldi hariç her şey.
Ya oğlum ben diyecektim ya.
<laughs> Gel gel, free free yazıyor. Bak gel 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 gel. Abi gel bas.
Gelirse geliyor. Dörtten geliyor. Bu ne oğlum?
Aa kanka kayıyoruz oğlum, bunu hatırladım ben bunu ya. Ben bunu bildim. Bu bu şey.
Aha. Oley.
Neredesin sen? Aa gördüm.
Geliyorum.
Kankacım buradan kaydıraklara bine bine böyle kaya kaya gideceğiz. Abi çok iyi ya.
Çok yavaş ama ya.
Çok yavaşlıyor ama şurada da önümüzde çok güzel bir set var. Hop.
Evet.
Güzel. Gel kankacım gel.
Gelirim, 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 gelirim.
Gel kankacım. Şurada değişik değişik bir sıvılar var. Bu neymiş? Burası bu checkpoint abi.
Aha geldim.
Tamam mı? Checkpoint'i aldık. Bu arkadaş ne yapıyor burada?
Bekliyor.
Armina. Armina bekliyor. Gaza değersek ölür müyüz? Bilmiyorum. Yok. Gaza değmeyeceğiz. Tamam gel. Şu ağacın üstüne tırmanacağız. Gel reis. Gel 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 gel.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Abi bayağı değişikmiş ya. Bakalım inşallah.
Abi yavaş
Güzel bir şey çıkar. Gel şurada seni bekleyeyim. Checkpoint alayım da yanar manarız düşeriz aşağıya.
Hadi gel bekliyorum hadi hadi.
Oh. Yemin ederim soluklandım ya. Gel kankacığım gel.
Vallahi ya. Çık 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 çık.
Abi çık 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 çık. Aman dikkat aman dikkat düşersin aşağı. Valla gözükmüyor da hiçbir şey.
Vallahi.
Ben baya çatır çutur çıktım bunları. Evet.
Ah Allah düşüyordum ha.
Düşme oğlum bak buradan düşersen zor çıkması. Abi başım döndü yemin ederim kusacağım artık. Niye çıkamıyorum bir türlü? Oh çıktım vallahi. Gel gel bekliyorum. Neredesin reis? Göremiyorum seni.
Aşağı düşmüştüm geliyorum.
<laughs> Aşağı mı düştün? Tamam hadi gel. Evet şu anda görüyorsunuz.
Ee,
Tolga Ahmet geliyor arkadaşlar. Yani namı değeri Zombik abi. Gel gel bacanak.
geldim.
Şurada bir şeyler var sanırım.
Geldim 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 geldim.
Buradan da kayacağız mı? Oğlum ne biçim bir parkura girdik.
Aha ne güzel kaydım.
Vallahi efsaneymiş ha. Ona. Da ben nereye düştüm?
Aha. Lan. Heh.
Abi bu ne? Robux diyor ya geç. Ya bırak ben sana.
Ha, git.
Gel yüzeceğiz kanka.
Ya.
Şuradan çıkılmıyor mu? Aa çık gel ya.
<laughs>
Kim yüzecek? Asit. Asit mi bu? Slime mı? Ne? Bunun adı ne abi?
Silme.
Slime. Evet slime arkadaşlar. Slime havuzunun önünden geçerekten gidiyoruz. Yalnız senin kafandaki peruk biraz büyük mü gelmiş? Bana mı öyle geliyor? Kafan <laughs>
Senin kafandaki kırık biraz büyük mü gelmiş? Bana mı öyle geliyor?
Kafan kafan küçücük kalmış oğlum. Kuru kayısı gibi olmuş.
Sus.
Kafaya bakın arkadaşlar.
Sus.
Kuru kayısı gibi oğlum şunun.
Zayıfladım zayıfladım.
Zayıfladın mı?
Tabii.
Kanka ne, ne diyeti yapıyorsun ya? Canan Karatay diyeti mi yapıyorsun?
Ayıpsın her zaman.
Abicim bayağı zayıfladın. Gerçi kafan bayağı, gerçi kafa yok sende de neyse.
Enye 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 konuşamadı gene bir şey bulmak için dört döndü.
<laughs> Evet tamam reis tamam gel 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 üzülme gel. Buradan nereye abi? Tırmandık. E free diyor.
Aa, ama ya.
Ya önce ben aldım oğlum. Bırakır mıyım lan sana bunu?
Ya ben basıyorum gene sen biliyorsun.
Bakalım.
Ben çözemedim ki bu olayı.
Abi anlamadım. Bu, bu nedir ya? Biz tahtalara binip binip gidiyoruz.
Bana çözemedim.
Sürekli. Abi kendimi karton kutuya konulmuş güvercin gibi hissediyorum ya. Böyle <laughs> hayvanları koyuyorlar ya.
Vallahi ya.
Evet.
<laughs>
İçinde bakalım gidecek miyiz? Nereye kadar gideceğiz? Neredesin lan? Göremiyorum seni.
Gelmeye çalışıyorum. Az yavaş gitsen görürsün.
Abo yavaş gidemiyorum. Çünkü bir tane <laughs> borunun içine girdim.
Aha. Ben de girdim aşağı düşüyorum.
<gasps> Aa, öldüm mü? Abi öldüm ben ya.
Oo.
Tüh. Neredesin?
Ben oradayım. Borudan gidiyorum ben parkur.
Abi
Devam ediyorum.
devam ediyorum. Beni ta en aşağıya geri attı biliyor musun?
Ee, kanka şanslısın.
Niye?
Çünkü ben de yanlışlıkla aşağı düştüm ama ben kurtardım gene ya.
Abi benim anlamadım. Ben ters mi gidiyorum? Burada bir tane havuz var. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Beni video izleyenler çok güzel olay mı gördü?
Ters. Vallahi yanlış mı gittik? Ha tamam. Bir daha bindim tahtaya. Tamam. Allah'tan checkpoint almışım. Az kalsın ters gidiyordum. Lan bu kim?
Helal.
Bu Arminas diye bir çocuk var. Geldi benim şeye bindi ya. Ben in aşağı. Şunu itekleyemiyor muyum?
Hayır.
Allah'ım ya. Bak şimdi ölecek. Bak şimdi. Ana adam yanıma oturdu. Ya paga gireceğiz ya.
Paga gireceğiniz ya.
<laughs> Paga gireceğiz ya. Vallahi paganizm ya. La çekil arkamdan. Ya bu çocuk var ya beni öldürecek. Vallahi öldürecek beni. Ben atlayacağım ama aşağı inilmez. Oh düştü aşağıya. Düştü. Canım benim. Çok güzel düştün. Kanka nereye gittin sen şu anda?
Aha.
Neredesin?
Ben karşı tarafta zıplıyorum.
Karşı tarafta mı zıplıyorsun? Bir şey söyleyeceğim.
Tabii.
Bundan atlayabiliyor muyuz Reis?
Efendim. Ee, atladığın zaman genelde aşağı düşme riskin oluyor.
Evet ben atladım ama nereye geldiğime dair bir fikrim yok. Aa parkur var burada.
Evet, ben o parkuru geçeli çok oldu.
Ya ama beklemiyorsun bak. Üzülürüm ben. Böyle yapma.
Aha buradayım.
Kanka.
Karşıda görebiliyor musun beni?
Ha gördüm. Sen neyle zıplıyorsun abi? Trambolin mi o ne ya?
Yo, Robux'tan şey aldım, onunla zıplıyorum.
Ya bırak Allah'ını seversen. Şu checkpoint'i alayım. Oğlum bu parkur bir türlü bitmiyor ha. Ne kadar uzun bir parkurmuş. Ben hayatımda böyle bir parkur görmedim.
Evet.
Şimdi dostum seninle buluşmamıza çok az kaldı. Buradan çıktın mı?
Ben çıkıyorum yukarı.
Ben de çıkıyorum.
Evet.
Oha iki iki gidiyorum ben be. Uuu, evet geldim. Ne var orada?
Geldin mi? Ben bindim arabaya gidiyorum.
Geldim.
Allah.
<laughs> Binemedin. Çekil lan. Çekil. Evet işte budur.
Puh sana.
Arabayı al. Aa ben kullanıyorum. Sağ sol yapabiliyorum.
O bilmiyorum. Bekle o zaman.
Hadi gel gel. Gel yarışalım gel. Gel kankacığım.
Hadi.
Şu köşeye gel.
beş beş dört üç iki bir bak.
Hem bir dakika dur da bir kapak fotoğrafı da alayım. Gel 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 dur şöyle. Ya oğlum bir yapma ya.
Tamam al al.
Bir dur ya. Ya illa illa bozacaksın yani.
Nereye?
Üf. Gıcık herif.
Da ben ne yaptım?
Beklemiyorsun ki. Bekle. Tamam neyse git hadi git yürü.
Bak ya beni bu gaza.
Yürü lan yürü. Ben seninle kapak fotoğrafı falan çekmem, ben gidiyorum. Seninle mi uğraşacağım? Mis gibi arabamı kullanıyorum gidiyorum buradan.
Ben aldım.
Arkadaşlar onunla mı uğraşacağım ya? Deli midir ne?
Mızıkçılık yap hemen. Hemen mızıkçılık yap hemen.
Mızıkçılık sen yapıyorsun. Geliyorsun çarpışan arabacılık oynuyorsun. Evet. Geldik buraya. Oğlum yeter dur bırak arabayı. Aa gidiyor mu hala araba?
Aa!
<laughs> Aşağı düştü. Checkpoint'i de alamadın tabi. Şabalak.
Aldım.
Aldın mı? Bakayım. Ya alamamış. Ha, ta en başa gitti.
Ben doğmadım ki. Ana.
<laughs> En başa gitti arkadaşlar. Oğlum.
Abi var mı böyle bir hile ya o?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Zaten gelsen bile burada acayip bir parkur var. Bunu geçemezsin. İmkanı yok yani.
Kim diyor?
Vallahi geçemezsin.
Ben neyim parkuru, dümdüz yol.
<laughs> Yani dümdüz yol demek istediğim uzun yani geçemiyorsun. <laughs> Git git bitmiyor, yemin ederim yoruldum ya. Neredesin?
Hop geliyorum, arabayı park ettim.
Bir, gel park etme, arabayla gel. Tüh. Ara Aa doğru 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 doğru.
Checkpoint almadan mı?
Kanka oha uçak kullanıyoruz.
Bekle ya.
Kanka ben dur atlayayım hadi.
Çok hızlı gidiyor.
Atladım gel gel. Atladım reis gel. Seni bekliyorum gel. Abi çok ilginçtir. Uçak var ya. Kanka bak el sallıyorum sana. Oo zombi kanka duyabiliyor musun beni? Hey bak el sallıyorum.
Evet.
Gel gel canım. Gel.
Geliyorum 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 geliyorum.
Kanka bu bu burasını var ya acayip seveceğin efsane abi çünkü efsane. Başka hiçbir şey demiyorum. Gel. Ben bindim şuna bak rengarenk uçak.
Beklemiyorsun ki.
Kanka be, kendi gidiyor ben bir şey yapamıyorum ki baksana. Nasıl bekleyeyim?
Yalan.
Vallahi bak.
Ben gaza basıyorum gidiyorum.
Ya bırak nasıl kısa basıyor bu da bizi kandıracak ya. Ha, uyanık. Kanka bak güzel de kapak fotoğrafı olur bundan ha.
Evet.
Çekmeyi unutma yani. Hadi oğlum bu niye kalkmadı bir türlü ne biçim?
Hemen alıyorum.
Al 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 al. Aha ben uçuyorum. Hayır havadayken.
Aldım.
Kanka havadayken alacaktın yanlış yaptın.
Yok havada güzel olmuyor, böyle daha iyi oldu.
Vallahi ben gidiyorum. Şuna bak yanlıya yanlıya gidiyorum ya. Yemin ederim uçak gibi uçak. Acaba nereye gideceğiz çok merak ediyorum. Harika. Dairelerin içinden geçiyoruz. Acaba şu en üstten e, çıktığımız zaman bitiyor mu? Evet.
Bilmiyorum ki. Biz yönlendiremiyoruz ya.
Biz yönlendiremiyoruz.
Ben anlamam.
O çok kötü ya. Bak şu, bazı yerlerde uçak kafasını aşağıya basıyor.
Vallahi.
Sağa dönüyor, sola dönüyor.
Evet.
Çok güzel, çok güzel. Evet, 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 evet. Devam, devam. Nereye gidiyoruz? Abi bu daireler bitmez sabaha kadar ya. Bu arada gökyüzü neden yeşil birader? Ben bunu anlamadım.
Çünkü neden biliyor musun? Uzaylılar bastı dünyayı.
Ha, uzaylılar bastı. İlginç. Evet.
Onun için öyle.
Çok
Normalde böyle değil ama böyle işte.
evet, enteresan bir durum yaşıyoruz arkadaşlar. Uçağa bindik. <laughs> Oo yaklaştın. Nasıl geldin lan sen bana? Nasıl bu kadar hızlısın sen?
Ana.
Ha yo yavaşladın.
Yavaşlıyor.
Aa sen kayboldun arkamda. <laughs> Niye öyle oldu?
Benimki gitmiyor.
Oo kanka bitti.
Ama gidiyor.
Lan başka bir yere geldim ben.
Nereye geldin?
Vallahi sen bakayım bir neredesin? O son daireye binince aha bak geldin.
Aha.
Gel reis. Buradan da kaydır abin.
Nereye? Allah!
Allah kafa göz dağıldı yemin ederim.
Kafam ağrıyor.
Oğlum nereye gidiyoruz lan? Ne biçim bir parkurmuş bu?
Ben, ben niye bu kadar hızlı gidiyorum?
<laughs> Ya anam. Ana düşüyordum az kalsın.
<laughs>
Neyse son anda yırttım. Son anda yırttım.
Aa, lan.
Oğlum bu bitmiyor. Bu başım döndü. Yeter artık kusacağım. Aa!
Ben şeyin dışına çıktım biliyor musun? Bug oldu.
<laughs>
Kaydıran dışına attı beni. <laughs>
Kanka zaten aa bir tane havuza girdim. Abi bayağı başım döndü yemin ederim.
Beni kaydıran dışına attı ya abi.
Gıcıkmış ya.
Var mı böyle bir şey? Tam mavinin orada.
Kaydı. <laughs> Oğlum bu parkur acayip komik ya vallahi. Tamam.
Vallahi billahi ya.
Gel kanka zaten parkurun sonuna yaklaşmışız. Burada ne varmış?
Gelebilsem geleceğim zaten.
Abi gene tren rayı var ya burada. Bastım düğmeye.
Dedim ya.
Vallahi düğmelere basıp.
Oley. Mevlana gibi dönüyor.
Gel gel gel. Aa gördüm seni. Sen bayağı bir arkamdasın.
Beklemiyor ki oğlum. Bekle iki saniye ya.
Oğlum tamam şurada bekliyorum seni de zaten parkuru bitirmişiz kankacım ya. Gel.
Bir göreyim seni. Bir nerede olduğunu bir göreyim göreyim.
Bak önünde hızla giden araç benim zaten.
Ya baksana daha devam ediyor arkadaş. Çıldırıyorum ya.
Kanka duramıyorsun bak kendi kendine gidiyor. Ben ne yapayım abi şuna bak ya.
Kendi kendine gidiyor. Burada ne var?
Kesin kesin. Ha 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 ha.
Tamam gel, burada bekliyorum seni, gel. Bakayım burada ne varmış. Hop checkpoint. Bekliyorum ben seni, hadi gel. Yavaş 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 çarpma.
Allah.
<laughs> Çarptı vallahi. Gel buradan da çıkalım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Kanka aga aga düşme aşağıya sakın ha.
Allah!
Evet.
Lan zıplamadan git, zıplamadan.
Niye?
Neyse zıpla zıpla, benim karıma zıpla.
Niye kanka, ne oluyor ki zıplayınca?
Arkamızdaki bloklar yıkılıyor.
Yemin et. Ana!
Görmüyor musun oğlum?
<laughs> Arkamızdaki bloklar hakikaten yıkılıyormuş ya, ben hiç fark etmedim. Abi çok hızlı yıkılıyorlar. Çık çık çık.
Keşke aynı anda gitmeyeydik.
Vallahi aha, bitti ve parkuru bitirdik kanka.
Ha, iyi geldik. Evet, ben alıyorum bunu, gidiyorum.
Ben de şunu alayım. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın, bay bay.